Havacılığın adresi TürkAir'de bu sunumda jet motorlarının nasıl çalıştığını ele alacağız. Uçak motoru denildiğinde jet motoru aklımıza gelmesine rağmen uçaklarda kullanılan motorların birçok çeşidi bulunmaktadır. Öncelikle motor sınıflandırmasına çok kısa bir şekilde göz atmamız bütünsel olarak konuyu kavramamıza yardımcı olacaktır. Uçak motorları arabalarda da günümüze kadar yaygın olarak kullanılan pistonlu motorlar ve gaz türbinli motorlar olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Gaz türbinli uçak motorları turbojet, turbofan, turboprop ve turboshaft olarak dörde ayrılmaktadır. Jet motorları olarak da isimlendirilen gaz türbinli motorların isim babası turbojet motordan gelmektedir. İsterseniz turbojet motorun veya jet motorun çalışma prensibine geçmeden hangi bölümlerden oluştuğuna bir bakalım. Tipik bir turbojet motoru hava alığı kısmı, kompresör kısmı, yanma odası kısmı, türbin kısmı, egzoz kısmı ve son olarak aksesuar kısımlarından oluşmaktadır. Hava alığı kısmı motorun içerisine giren havanın belirli bir akış sağlayacak şekilde yönlendirilmesine imkan sağlamaktadır. Yolcu uçaklarının motorlarında hava alıkları çok kısa mesafeliyken özellikle savaş uçaklarının motor hava alıkları oldukça uzun bir şekilde imal edilmektedir. Resimlerde hava alığı kısmına girerek motorda hasar olup olmadığının kontrolünü yapan teknisyeni görüyorsunuz. Her uçuş sonrasında hava alığının içerisine girilerek gözle kontrol yapılması gerekmektedir.
Türbin kısmı yanma odasında yakıt ve hava karışımının yanması sonrasında alevin doğrudan çarparak dönüşün elde edildiği, ısının harekete çevrildiği bölümdür. Uçak motorlarının üretimdeki zorluğu da özellikle türbin kısımlarının çok özel alaşımlı malzemelerden üretilmek zorunda olmasından kaynaklanmaktadır. Hem yüksek devirlerde dönüş sağlanacak, hem ısıya dayanılacak, hem de hafif olacak. Türbin kısımlarının soğutulmasında resimde de görüldüğü gibi nokta nokta deliklerden soğuk hava akışı sağlanmaktadır. Bu hava akışı türbin kısmının soğutularak dayanımının artılmasına katkı sağlamaktadır. Bleed air olarak isimlendirilen bu hava akışı genellikle kompresör kısmından yanma odasına girmeden gelen soğuk havadır. Son olarak egzoz kısmının amacı çıkan yüksek ısıdaki gazın motora zarar vermeden uygun şekilde dağıtılmasıdır. Kısacası düzenli hava akışının sağlanmasından sorumlu bölümdür.
Yolcu uçaklarında çok basit bir yapıda imal edilirken özellikle jet avcı uçaklarında kullanılan motorlarda sonradan yanma denilen bir bölüm egzoz kısmına yerleştirilmektedir. Savaş uçaklarında dikkatinizi çekmiştir. Egzoz kısmından dışarı doğru alev topu oluşmaktadır. Bu konuda ayrı bir sunumda ayrıntılı bilgi verildiği için ayrıntılarına bu sunumda girmeyeceğim. Konuyla ilgili merak ettiğiniz hususlarda bu sunumu izleyebilirsiniz. Aksesuar kısmı olarak isimlendirilen bölümde de motorun stabil çalışmasını sağlayan motor kontrol, yağlama, havalandırma gibi sistemleri oluşturan parçalardan oluşmaktadır. Genellikle havalığı ve kompresör kısmı soğuk kısım olarak, yanma odası, türbin ve egzoz kısımları ise sıcak kısım olarak da isimlendirilmektedir. Jet motorun bölümleri hakkında bilgi verirken aslında turbojet uçak motorlarının çalışma prensibi hakkında da önemli bilgiler vermiş olduk. Ama bu bilgiler ışığında sistemin çalışmasına bütüncül bir şekilde bakacak olursak daha faydalı olacaktır. Latince'de turbo yüksek hızla dönen, jet ise fırlatmak anlamına gelmektedir. Newton'un üçüncü hareket yasasına göre bir cisme bir kuvvet etki ettiğinde cisimden kuvvete doğru eşit büyüklükte ve zıt yönde bir tepki kuvveti oluşmaktadır. Şekilde de görülen fıskiyenin püskürtme ucundan çıkan suyun hızına göre fıskiyede oluşan hareket artmaktadır. Turbojet motorlar Newton'un hareket yasalarından üçüncü yasası uyarınca gazları yüksek hızla geriye itmekte ve kendisi ters yönde bir kuvvet oluşturmaktadır. Diğer adıyla tepkili motor da denilen turbojet motorlarında atmosferden alınan hava, hava alığı kısmından kompresör kısmına geçmekte. Kompresör kısmında hava belirli oranda sıkıştırılmakta ve yanma odasına geçmektedir. Yanma odasında sıkıştırılmış havanın içerisinde yakıt püskürtülmekte ve yanma sağlanmaktadır. Yanan ve ısınan hava yakıt karışımının oluşturduğu gazlar türbin kısmına çarparak egzoz kısmından dışarı atılmaktadır. Kısaca egzoz kısmından hızla dışarı püskürtülen gazlardan itme kuvveti oluşmaktadır. Türbin kısmı ile kompresör kısmının bir şaft vasıtasıyla birbirine bağlanmasıyla türbinin elde ettiği dönüş enerjisi kompresöre iletilmekte ve döngü sağlanmaktadır. İlk çalışmanın sağlanabilmesi için turbojet motorun harici hava takatı veya marş motoru benzeri ilk çalışmayı sağlayan küçük motorlara ihtiyacı olmaktadır. Jet motorları pistonlu motorlara kıyasla çok yüksek devirlerde çalışabilmekte ve çok yüksek güç üretebilmektedir. Fakat pistonlu motorlara kıyasla çok miktarda yakıt da harcamaktadırlar. Turbojet motorlarda özellikle yanma odası ve türbin kısımları çok yüksek ısılara maruz kaldığı için yüksek teknolojili malzeme alaşımlarına da ihtiyaç duyulmaktadır. Jet motorunun çalışmasına ilişkin en kısa şekliyle açıklanabilecek hususlar bu şekildedir. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.